Çok geçmiş olsun. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun doktor bey. Çok mersi.
Ne ameliyat oldunuz?
Kapalı böbrek ameliyatım oldu. Bir böbreğim alındı.
Ne zaman oldunuz?
iki üç saat önce.
iki üç saat önce, evet. E, gerçekten de kapalı ameliyatların en büyük avantajı bu gerçekten. Hızlı iyileşme, e, az kan kaybı, e, hızlı düzelme, az ağrı. Bu gerçekten özellikle böbrek ameliyatlarında çok daha e, ciddi bir şekilde fark yaratabiliyor. Çok geçmiş olsun. Görüşmek üzere.
Sağ olun, çok mersi. Ellerinize sağlık.
Görüşürüz.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Görüşürüz.
Sağ olun doktor bey.
Görüşürüz.
Eksik olmayın.
Sağ olun. Görüşürüz. Görüşürüz.